Herkese merhaba. Bugün gerçekten de hepimizin aklındaki o büyük konuya dalıyoruz. iki bin yirmi beşte yapay zeka ile nasıl para kazanılır? Bu analizde size lafı dolandırmadan doğrudan uygulayabileceğiniz bir yol haritası sunacağım. Evet, olay tam olarak bu. İnternette bir sürü fikir var, şöyle yapın, böyle yapın diyen çok ama biz burada gerçek, işe yarayan ve en önemlisi hemen başlayabileceğiniz stratejilere odaklanacağız. Yani teori yok, tamamen pratik adımlar var. Ve size sözüm şu, bu yol haritası cebinizden çok para çıkmadan, hatta çoğu zaman tamamen ücretsiz araçlarla nasıl gelir üretebileceğinizi gösterecek. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk durağımız, para kazanmaya başlamanın belki de en hızlı ve en garanti yolu yapay zeka kullanarak başkalarına hizmet satmak, yani aktif gelir modeli. Burada önümüzde iki temel yol açılıyor. Birincisi mikro otomasyonlar. Yani insanların manuel olarak yaptığı sıkıcı, küçük işleri otomatikleştiren minik çözümler sunmak. İkincisi ise zaten sahip olduğunuz bir yeteneği, mesela metin yazarlığı, tasarım veya çeviri gibi yapay zeka ile bir üst seviyeye taşıyarak çok daha değerli hizmetler satmak. Bakın, birkaç somut örnekle daha net anlayalım. Kodlama bilmenize gerek yok. N eight N veya Zapier gibi araçlarla bir işletmenin Instagram D M'lerine otomatik yanıt sistemi kurup beş yüz dolara kadar para kazanabilirsiniz. Ya da Midjourney'i kullanarak YouTube kanalları için dikkat çekici kapak resimleri tasarlayıp tanesine yirmi dolar otuz dolar alabilirsiniz. Gördünüz mü? Fırsatlar gerçekten inanılmaz çeşitli. Tamam, şimdi bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Sürekli hizmet satmak yerine bir kere emek verip hazırladığınız ve sonrasında size sürekli para kazandıran dijital ürünlere odaklanacağız. Olasılıklar gerçekten de sonsuz. Düşünün, yapay zeka ile belirli bir konuda uzman bir e-kitap yazabilirsiniz. Ya da insanların hayatını kolaylaştıran dijital ajandalar, Notion şablonları tasarlayabilirsiniz. Hatta Midjourney gibi araçlarla eşi benzeri olmayan görsel paketleri oluşturup satabilirsiniz. Peki ama nasıl? Süreç aslında çok basit. İlk adımda ChatGPT gibi bir araçtan içerik ve fikir desteği alıyorsunuz. Sonra Canva gibi kullanımı kolay bir platformda ürününüzü tasarlıyorsunuz. Ürününüzün neye benzediğini gösteren böyle albenili tanıtım görselleri hazırlayıp son adımda da satışa koyuyorsunuz. Hepsi bu. Bu tablo aslında tüm süreci özetliyor. İçerik için ChatGPT, tasarım için Canva, o eşsiz görseller için Midjourney ve satışı yapmak için Gumroad veya Etsy gibi platformlar. İşte bu araç setiyle harika bir dijital ürün yaratmak için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz demektir. Tamam, şimdi vites büyütüyoruz. Artık tek tek ürün satmaktan ziyade bir kere kurduktan sonra siz uyurken bile sizin için tıkır tıkır çalışan otomatik sistemler inşa etmeye geçiyoruz.
Pasif gelir sistemi dediğimizde kastettiğimiz şey tam olarak bu. Yani en başta bir kurulum emeği gerektiren ama bir kere çalışmaya başladıktan sonra sizin minimum müdahalenizle size para kazandırmaya devam eden dijital bir makine. Bir hayal edin. Sadece belirli bir konuya odaklanmış ve sürekli yeni içerik üreten bir blog. Ya da sizin hiç görünmediğiniz, yapay zekanın videoları hazırladığı bir YouTube kanalı. Hatta Pinterest üzerinden web sitenize sürekli yeni ziyaretçi çeken otomatik bir sistem. İşte bunlar siz tatildeyken bile size gelir getirebilecek sistemler. Ve şimdi geldik bu planın zirve noktasına. En karlı, en gelişmiş stratejiye. Bu, işi gerçekten de profesyonel bir boyuta taşımak isteyenler için bir sonraki seviye. Buraya dikkatinizi tam vermenizi istiyorum çünkü birazdan konuşacağımız yöntem gelir potansiyeli açısından diğer hepsinden bambaşka bir ligde. Rakam bu. Tek bir müşteriden sadece tek bir proje için beş bin dolar ve hatta çok daha fazlasını kazanma potansiyelinden bahsediyoruz. Bu gerçekten de oyunu değiştiren bir rakam. Peki bu nasıl oluyor? Cevap yükselen yeni bir trendde saklı. İşletmeler için onlara özel yapay zeka agentları, yani akıllı temsilciler tasarlamak. Düşünün, bir şirketin müşteri hizmetleri, satış süreci veya fatura takibi gibi can alıcı operasyonlarını tamamen otomatikleştiren akıllı sistemler kuruyorsunuz. Bu tür müşterileri bulmanın sırrı ise çok basit. Onların en çok nerede zaman ve para kaybettiğini tespit edip nokta atışı bir çözümle kapılarını çalmak. İşte size birkaç yüksek değerli örnek. Bir e-ticaret sitesinin tüm müşteri desteğini devralan bir agent, satış ekibine sürekli yeni müşteri bulan bir sistem ya da bir restoranın tüm rezervasyonlarını yöneten akıllı bir asistan. Bunları OpenAI'nin kendi araçları ile veya Flowics gibi platformlarla oluşturup işletmelere çok yüksek fiyatlara satabilirsiniz. Çünkü onlara en değerli iki şeyi veriyorsunuz: zaman ve para. Ve son olarak tüm bu anlattığım stratejilerin etkisini katlayacak, hepsini birleştiren o nihai güçlendiriciye geldik: kişisel markanız. Buradaki mantık aslında çok basit. Yapay zekayı bir nevi güçlendirici olarak kullanıyorsunuz. Onun sayesinde çok daha hızlı ve kaliteli içerikler üretiyor, kitlenizi büyütüyorsunuz. Ve o kitle sayesinde az önce konuştuğumuz diğer tüm gelir modellerini çok daha kolay ve etkili bir şekilde hayata geçiriyorsunuz. Yani kişisel markanız tüm çabalarınız için bir kaldıraç oluyor. İşte bu zaman çizelgesi süreci harika bir şekilde özetliyor. Yapay zekayla fikir bulmaktan tutun da içerik üretimine, büyümeye ve en sonunda para kazanmaya kadar her aşamayı inanılmaz hızlandırabilirsiniz. Bu, uzun vadede sürdürülebilir bir gelir akışı yaratmanın en sağlam yolu. Şunu asla unutmayın, günün sonunda bu harika araçlar sadece birer yardımcı. Asıl sihri yaratacak olan sizin vizyonunuz, sizin yaratıcılığınız ve en önemlisi sizin harekete geçme cesaretiniz.
Artık plan elinizde. Küçük hizmetlerden dijital ürünlere, pasif gelir sistemlerinden büyük paralı ajans modeline kadar birçok seçenek var. Şimdi asıl soru şu. Siz ilk olarak neyi inşa edeceksiniz? Seçim sizin.